Yani öyle. Oha. Güzel gözüktü lan kamera sallama efektiyle. Undead. Ee, pul kanat geldi yine. Oha üç yıldız. Oha çok vuruyorlar. Spawn point'im yerin altında şu an, ölmemem lazım. Oğlum niye bu kadar fazla vuruyor bunlar? Ya kardan önümü göremiyorum. Buraya bir daha girmem lazım. Aa, pul kanat çok yer kaplıyorsun. Ya omnitrix'in süresi bitecek hadi ya. Tamam artık burada doğacağız. En azından güvenli bir yerde doğacağız. Yalnız buradan çıkamayacağım burada doğarsam çünkü blokların hepsini kırmış. Öf! Defanslar çok kolay ölüyor bu. Ya bu bir de birinci dalga ya. Ben Have defeated mi? Kazandı mı ben? Evet, ikinci şey geliyormuş. Da ben kazanmadım ki, bunlar despawn olduğu için mi şey oldu?
Benim ceset nerede? Kara gömülmüş. Aa, kalkanım gitti. Curse of Punishing vardı onda. Kardan gözükmüyorsunuz ki. Onlar bu arada her despawn oldu büyük ihtimalle ya. Sonuncusu nerede? Ya bir ya da iki kişi kaldı. Aa, biri binanın içinde. Karlı creeper var lan burada bir yerde. Aa. O ses ne lan? Tank mı? Oo, sensin tank. İyi ok atmıyor. Burada kill alması zor ya, az vuruyorum. Son can upgrade'ini de aldım. Alevli ok atıyor.
Oh. Eee. Ha, kazandım. Bitti. Ödülüm yok mu? Başka bir şey yok mu oğlum ödül olarak? Evet neyse. İhtiyacım yok zaten. Abi burada göl dolmuş lan. Yok pardon kuyu. Burası Illager'ların mekanı. Wallrunning var mıydı bunda? Varmış. Şey Wallrunning'le çıkmak güzel olurdu. Evet tamam burada bırakalım. Aa, iyi bir oyun. Sekansıydı galiba, iki saate yakın oynadım. Mod paketi güzel olmuş. Mutlaka indirip deneyin. Görüşlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Discord'a gelebilirsiniz, sohbet edebiliriz. Oyunla ilgili şeyler sorabilirsiniz. Ekran görüntülerinizi falan paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.